Selam. Ee, yeni günlük aldım. Sadece yeni günlüğümü aldığım için söylemek için video açtım. <laughs> Normalde çekmiyordum bir şey ama bu günlük beni çok motive etti ve bu günlüğü ben nereden aldım? Nezih D N R. Şoktan aldım. Ve tam olarak istediğim e, journal boyutu bir kere her çantama sığabilecek seviyede. Yani küçük çantalarıma sığmayacak yine ama boyutu çok iyi ve e, çizgili. Çizgili kareli fark etmiyor benim için. Boş da olabilir. Boş daha çok seviyorum ama yani ne kadar aldım ben bunu ya? altmış liraya mı? Daha da ucuz olabilir. Ama altmış diye hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Şoktan aldım. Siyah kapaklı olması benim için çok önemli. Çünkü journal bence siyah kapaklı olmalı. Yani bilmiyorum, bu benim için kendi şeyim ve ben hani renkli journal e, kullandığım zamanlarda şey oluyorum. Hani açık ortada gibi geliyor <laughs> bana ama böyle siyah ve şöyle bir ipinin olması, kalemimi takabileceğim, böyle yapma yapmadan önce buraya park edebileceğim başucuma böyle bir journal tam olarak arıyordum. Boyutu çok iyi. Gerçekten kendim açımdan söylüyorum. Büyükler çok çantaya sığmıyor. Mesela ben her yere götürmek istiyorum. Yani her yerde yazmak istiyorum. Aşırı yazan bir insanım. Aşırı düşünceleri olan, aşırı fazla overthinkleyen, fazla fazla ve bu overthinklememi de artık yazmak istiyorum bir yerde. Çünkü susmuyor kafam. Eğer bir yere yazmazsam tekrar edip duruyor, tekrar edip duruyor, tekrar edip duruyor. Yok yani. Duruş, duracak yok. Ee, o yüzden de durup durup durmuyor. Konuşamıyorum. Ama e, tam olarak böyle bir journal aldım ve hemen yazmaya başladım. Neler yazdığımı hemen söyleyeceğim ama ne konuda değil de hani ne yazdım. Bu en başta journal'ı neden aldığımı yazmaya başlamışım. En sevdiğim journal'ımı buldum. Ondan sonra e, hedeflerimi ve bana ne kadar iyi geldiğini falan anlatmışım. Sonrasında günün planını yapmışım. Ondan sonra ertesi günün planını yapmışım. Ondan sonra kafam bir ara dolmuş ve bayağı dump yapmışım. Kafa dump'ı yapmışım. Sonrasında Ekim planlarımı yazmışım. Ekim'de yapmak istediğim şeyler hakkında yazdım. Çünkü Ekim ayı benim en sevdiğim aylardan birisi. Eylül, Ekim, Kasım. Aralık da seviyorum. Ocak da seviyorum. Şubat da seviyorum. Mart ayını sevmiyorum. Yani Mart ayı ne soğuk ne sıcak ama buz gibi oluyor. Mart diyorsun, sıcak diyorsun ama montla dolaşıyorsun. Yok kar yağıyor, yok bir şey oluyor, yok güneş açıyor. Net ol kanka, net ol lütfen. O yüzden sevmiyorum. Mayıs da seviyorum ama böyle okul zamanı böyle artık boşluyorsun ya, ben o stresi sevmiyorum. Bir de finaller falan oluyor. Final çalışman gerekiyor. Mayıs, Haziran, Temmuz çok sevmiyorum. Yaz, yazı sevmiyorum. Ağustos güzel bence. Ama diğer yazı sevmiyorum. Eylül seviyorum falan pişman işte. Kış insanı, kış, sonbahar falan insanıyım. Belli oluyordur bence tipimden. Tarçın. Tarçın görünüşlü bir insanım bence. Ee, neyse.
Böyle, ya bunu yeni aldım. yirmi üçünde almışım. Bugün günlerden yirmi yedisi. dört gün olmuş ve gerçekten bu journal için çok heyecanlıyım. Substack'ten bildirim geliyor. Bana sadece Substack'ten bildirim geliyor <laughs> bu arada. E, neyse. Bunu haber verdim. Belki şokta yine bulabilirsiniz. Yani böyle journal'lara fazla fazla para yatırmayın bence. Defter, en iyi defter yazabildiğiniz defterdir. Ben bunu kimden duydum? Bir tane kız var. Çok seviyorum. İsmini unuttum ama. Kitap okuyor falan sürekli. Çok bembeyaz tenli bir kız böyle. Ecmel Soylu herhalde. Ondan duydum. Öyle. Bunun haberini <laughs> verdim. Sadece bunun için kamera açtım. Normalde açmıyordum. Vlog falan da çekmedim hiç. Ama böyle bir güncelleyeyim dedim. Bay bay. Kapatıyorum. Paylaşır mıyım bilmiyorum. Belki de paylaşırım. Paylaşacağım sanırım. Bay bay.